Değerli dostlar merhaba. Yeni bir yol sohbeti videosu ile sizinleyim. Bu kez insan tanıma yöntemleriyle alakalı birkaç ipucunu sizinle paylaşacağım. Sorumuz net ve basit. İnsanların yüzlerini ya da beden dillerini analiz ederken kalıplar, şablonlar mı kullanıyoruz? Yoksa bilimsel bir altyapı var ve o prensipler devreye giriyor da o doğrultuda isabet yüzdemizi mi artırıyoruz? İkincisi doğru. Bilimsel bir altyapı. Aksi takdirde A şahsı için geçerli olduğunu düşüneceğiniz herhangi bir şablon B şahsı için uymayabilir. Sadece şahısla da ilgili değildir, İçinde bulunan durumla alakalı da davranış kalıp anlamında doğru analiz edilmemiş olacaktır. O yüzden biz deriz ki bilimsel anlamda insan beyninin çalışma mekaniğini, sistemini doğru anlayıp bunların davranışa nasıl yansıdığına dair bazı verileri bilmek lazım ki bir de o klasörün içine çoklu bilgiyi, veriyi koyarak birbirini teyit ettirerek daha isabetli analizler yapabilelim. İşte bunlardan bir tanesini örneğin size söyleyelim. Kişi konuşurken eğer sol elini daha aktif kullanıyorsa, beynin sağ yarım küresinin daha yoğun olarak, baskın olarak kullanıldığından dolayı daha içten, daha olumlu, daha kendi gibi davranma sürecini aslında yönetiyordur. Farkına bile varmadan bilinç dışına ait bir süreçtir bu. Eğer sağ el daha aktif olmaya başladıysa, örneğin öfkelendiyseniz veya belki de kıvırıyorsanız, yalan bile söylüyor olabilirsiniz, gerginseniz sağ el biraz daha aktif kullanılmaya başlanıyor. Çünkü sol beyin yarımküresi daha baskın. Neden böyle oluyor? Çünkü sol beyin yarımküresi daha aktif bir şekilde kişinin analitikliğini, aklını, detayları, eleştiriyi, titizliği devreye sokuyor. Ve kişi kendini gergin hissettikçe doğal olarak sağ kısmı, sağ tarafı biraz daha aktif çalışıyor. Beden olarak. Sağ beyin yarım küresinde eğer biraz daha baskın bir aktivasyon ya da faaliyet varsa da o duyguları, estetiği, yakınlığı, içtenliği, samimiyeti temsil ettiği için sol taraf kendisini temsil ederek biraz daha aktif bir şekilde dışa yansıyan davranışlar sergiliyor. Bu yüz için de aynı, yüz mimikleri için de aynı. Öyleyse bu birçok prensipten sadece bir tanesi. Yani biz bir kişinin ellerini, ayaklarını şu şekilde kullanırsa şu şablondan dolayı bu anlama geliri kabul etmiyoruz. Altyapısında bilimsel bir izahı olmayan herhangi bir ifadenin sağlıksız da olabileceğini, her kişi için aynı anlama gelemeyeceğini söylüyoruz.
Peki insan tanıma yöntemleri dediğimizde öyleyse bunun altyapısının çok net bir şekilde güçlü bir bilimsel veriye, çalışmaya dayanmasını önemsiyoruz. Sizler de bu doğrultuda çalışmak istiyorsanız bizim eğitimlerimize katılabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.